Evet, merhaba. Bugün size Brawl Stars'a yeni gelen etkinliği göstereceğim. Önce girelim. Öncelikle başlama ekranımız böyle oluyor. Şimdi öncelikle şöyle yeni bir sezon geldi. Görüyorsunuz. Sonra buraya iki tane etkinlik geldi. Bunu yaparak böyle en sonda Tokusatsu Colette alabiliyoruz. Sonra burada savaş arenası var. Burada iki kat kupa veriyor. Yani 400 kupa. Şimdi biz savaş arenası deneyelim. Evet, giriyoruz. Girdik. Lords Mobile gibi. Görüyorsunuz zaten Lords Mobile gibi oluyor. Kendi taretlerimiz var. Patladık biraz. Burada böyle şeyler var. Bunların süresi dolunca robot geliyor. Onları kesiyoruz. Şimdi bir tane geldi. Evet, yaptık. Annem odaya baskın attı. Pek bir şey yapamayız. Neyse, birazcık atağa oynayalım. Ama önce level atlatmamız lazım şu karakteri. Lords Mobile'deki gibi level atlatma şeyi var bunda. Ölmeyelim. Çok fazla ses var. Kulağım acıyor. Tutturamadık. Orada değilmiş. Tamam, yaklaşamıyoruz pek. Ve öldük. Taretlerimizin %70'ini ağlatmışlar. Şu robot da gelsin.
Ortaya bazen 4 robot geliyor. Tamam, o öldü. Bunu da öldürelim. Şu anda yandan görüyorsunuz. Karakterin leveli 8 oldu. Ve fazla bir şey yapamıyoruz. Biraz kötü. Bakın burada yeni böyle bir şey çıktı. Az sonra Kaiju gelecek. Kaiju nedir biliyorsunuzdur herhalde. Böyle Godzilla gibi, Kong gibi. Rakip takımın kulesine atağa geçeceğiz. Ama size ben Kaiju'yu da göstermek istiyorum. Şuraya ne oldu? Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Bunu hiper şarjla yok etmemiz gerekiyor. Başka türlü zor oluyor. Ölmeyelim. 11 level'e çıkmış. Biz direkt şuraya atlayalım. Öldürelim. Kaiju az sonra bir 20 saniye sonra tekrar gelecek. Evet, hiper boşa gitti. Öncelikle bunu öldürelim. Yine Kaiju geldi. Kendisi 50.000 canlık. Tamam, Kaiju'yu yok ettim. Görüyorsunuz 14 level oldu Edgar. Ultiyi tekrar doldurayım.
Öldüremedik Nico'yu. Bu sefer hiper şarjla direkt onların kulesinin tepesine atlayacağım. Olmadı. Kaiju da bir 20 saniye sonra geliyor ve bitti. Tabii biz kazandık. Bu oyun modu içerisinde tam tamına 500.000 hasar verebiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz ne kadar verdi. Sonra ustalık çılgınlığı şey var. Bakın buraya girdik. Şu anda 20 milyarın üstünde ustalık toplamış dünya üzerindeki çoğu kişi. 20 milyara ulaşınca tam tamına 10 adet star hediyesi veriyor. Tabii 1 trilyon falan yapınca da 200.000 ustalık puanı alabiliyorsunuz. Yani galiba. Sonra buraya yeni bir kupa yolu gelecek. Herkese ücretsiz kupa kutusu verdi oyun.
Ahmet. Çek o pişiyor.
Arkadaşlar babam odaya ufacık minnacık bir baskın attı. Şimdi buradan hesaplaşma yapabiliriz. Sonra neyse. Direkt biz aşamalı mı oynasak? Ya da biz tek hesaplaşmaya girelim. Sonra Fang'in görevi varmış. Bir 4 savaş kazansak şu görevi yap ve neyse. 4 tur oynasak 13 savaş kazanı ve Fang'le 100.000 hasar vermeyi yapabiliriz galiba. Neyse tekrar Fang'i seçelim. Ve giriyoruz.
Ben bu turu bitirip geliyorum. Kaybettik. Biraz kötü oldu. Tekrar girelim. Evet, son bir kişi kaldı. Onu da bulalım. Tamam, bitirdik. Şimdi görüyorsunuz 7 ustalık çılgınlığı bonusu verdi. Tabii Fang'de ben çoğu zaman hiç kasmadığım için bu kadar verdi. Edgar'da 25 falan veriyor. Şimdi buradan bir çıkalım. Zaten yeni sezon geldiği için kolayca daha iyi kasabiliyorsunuz. Şuradan ön elması ve stratejisini alalım. Oha, efsanevi. Çok güzel. Ne geliyor? Grom. Güzel. Güzel. İlk defa bu kadar iyi bir şey çıkardım. Şuradan da 200 alalım. Ve Grom. Çok güzel. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bunu mu kassak ya? Ya da yok. Biraz Frank'i açmaya çalışalım. 2000 kupa yaparsak Frank'i açabiliriz. Frank'ten sonra da Mortis'i açarız. Sonra belki Carl. O zaman başlayalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hasta gibiyim. Arada öksürüyorum, boğazım falan bayağı bir ağrıyor.
Bir de evde kuşlar var. Tüye de alerjim var. Biraz da o yapıyor, öksürüyor. Ama 753. Gelme Edgar. Geldi. Kafamıza kafamıza atladı. Biraz GG olduk. Kolay bir şey seçelim. Knockout yapabiliriz galiba ya. Knockout kolay. Karşıda Max var. Frank var. Bir de Astral Colt var. Tamam, bu kolaydı. Poco öldü ama. Ölmeseydi gariban. Gel. Gel kuçu kuçu. Kuçu kuçu gitti. Tamam, kolaydı. Ben biraz kasıp geliyorum. Evet, biraz oynadım. 1000 DP'ye yakın DP kazandım. Birazcık Chrome mu upgrade etsem mi? Eşimi bilmiyorum. Seçim yapamıyorum ya. İkisi de çok iyi karakter. Neyse, ben Fang'i upgrade ediyorum. Ve para bitti. Ve Fang'i 8 seviye yapabildik. Biraz Grom'u yükseltelim. Tamam, bu da iyi.
Sonraki Star hediyesi olacak. 2000 kupa ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok zor. Çok. Neyse biraz daha oynayıp geliyorum. Bu biraz kötü oldu. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye.